Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız bakalım, inşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir hepinizin. Evet, şimdi önemli bir haftaya giriş yapıyoruz. Çünkü bu hafta Güneş Koç burcuna geçecek, yeni bir süreç başlayacak falan filan ama haftanın ilk günleri biraz böyle bir enerjimiz hafif bir düşebilir, bir elimiz kolumuz kalkmayabilir, bir böyle kendimizi sanki böyle yeni bir haftaya başlıyormuş gibi hissetmeyebiliriz ya da o bahsedilen o çok ünlü pazartesi sendromunu dibine vura vura yaşayabiliriz. Neden? Çünkü haftanın ilk birkaç günü çarşamba gününe kadar gökyüzünde Güneş ve Neptün birlikte hareket edecekler, Balık burcunda özellikle. Tabii bu birazcık kendimizi böyle biraz sis perdesi arkasındaymış gibi böyle hissetmemize sebebiyet verebilir. Bir parça algı bulanıklaşabilir. Dediğim gibi enerjimiz, motivasyonumuz hızlı bir şekilde düşebilir. Konsantrasyonumuz biraz azalabilir haftanın ilk günleri içerisinde. Dikkat dağınıklığı yaşayabiliriz. Dikkatli olmakta fayda var. Özellikle böyle uzun vadeli planlar, yatırım planlarınız vesaire varsa eğer haftanın ilk 3 günü içerisinde dikkatli olmakta fayda var açıkçası. Bunun iyi tarafı şudur. Mesela yaratıcılık çok yükselir, sezgiler çok yükselir. Böyle yaratıcı bir takım işler yapıyorsanız tasarım, müzik, resim vesaire gibi sizlere çok yarar bu etki, söyleyeyim. Ama böyle çizim, mizim ama işte böyle milim milim oynanan çizimler, para hesapları, çok dikkat gerektiren işler yapanlar için ne yazık ki haftanın ilk 3 günü çok böyle tatlı geçmeyebilir açıkçası. Rüyalar çok etkileyici olabilir. Ne gördüm ben ya? Ah! Falan böyle şaşırabileceğimiz, etkisi altında çok kalabileceğimiz rüyaları görebiliriz haftanın ilk günü içerisinde. Duygusal anlamda tabii ki biraz hassas zamanlarda olacağız. Bilginiz olsun. Empati seviyemiz yükselecek. Yardıma ihtiyacı olan insanlar varsa onlara böyle yardım etmek isteyeceğiz. Yardım eli uzatmak isteyeceğiz. Tabii ki bu biraz özellikle ikili ilişkilerde, romantik ilişkilerde beklentiyi birazcık böyle arttırabilir ama çok da arttırmayın çünkü hayal kırıklığı da yaşatabilir burası. Böyle küçük şeyler gereğinden fazla üzebilir. Böyle küçük şeylere gereğinden fazla ondan sonra takılabileceğimiz zamanlar. Spor aslında yapın diyeceğim ama mesela Güneş Neptün'de yüzmek iyi gelebilir. İşte bu havada gerçi havada epey sıcak ama hani böyle yüzme aktiviteleri için böyle iyi olabilir burası. Zehirlenmelere, alerjik reaksiyonlara birazcık dikkat etmemiz gereken zamanlar. Bu birkaç gün özellikle çarşamba gününe kadar. İşte eczacı dolabınızda hemen lang diye ilaçları yutmayın, bir bakın son kullanım tarihlerine, buzdolabınızdaki ürünlere bakın son kullanım tarihlerine falan geçmiş olmasın. Böyle zehirlenmeler onlar bunlar ondan sonra kendinizi kötü hissetmeyin. Ayrıca maddi anlamda dikkat, finansal konularda belirsizlikler çok artabilir özellikle. Harcamalarda kontrolsüzlükler olabilir.
Sahte yatırım fırsatlarına kapılıp gidilebiliriz. Dikkatli olmakta fayda var ilk 3 günü içerisinde. Yanlış finansal kararlar almaya eğilim zamanları içerisindeyiz çünkü. Ya da şeye de görebiliriz dünya üzerinde. Böyle parayla ilgili dolandırıcılık, bununla ilgili operasyonlar falan filan böyle finans konusu ilk 3 gün böyle çok kafa karıştırıcı olabilir. Yatırımcı nereye nasıl yöneleceğini böyle bilemeyebilir. Zaten tutulmadan da geçiyoruz biliyorsunuz. Bir Başak'ta bir tutulma vardı Satürn etkili. Bir şimdi bir de Güneş Neptün kavuşumu var. O yüzden çok böyle büyük yatırımlar vesaire uygun zaman olmayabilir haftanın ilk 3 günlük süreci içerisinde. Ya da işin uzmanından ondan sonra iyi tavsiyeler alarak ilerlemekte fayda var. Ama merak etmeyin. Bu sadece ilk 3 gün geçerli. Çünkü bu hafta sevgili arkadaşlar 20 Mart günü yani Perşembe günü Güneş artık Koç burcuna geçiş yapıyor. Yani yeni bir dönem başlıyor. Astrolojik anlamda önemlidir. Çünkü 20 Mart astrolojik anlamda Dünya Astroloji Günü'dür bu arada. Bu vesileyle bütün meslektaşlarımın Dünya Astroloji Günü de kutlu olmuş olsun. Bunun yanı sıra 20 Mart'ta bir Güneşin Koç burcuna geçmesiyle birlikte bahar başlıyor. Yeni bir süreç başlıyor. Özellikle Güneşin öncü burçlara geçtiği Koç, Terazi, Yengeç, Oğlak zamanları astrolojik anlamda değerli ve önemli zamanlardır. Çünkü önümüzdeki üçer aylık dilimde yaşadığımız dünyada, coğrafyada neler olabileceğine dair bize bir bilgi verir. O yüzden bununla ilgili bu hafta Güneşin Koç burcuna geçişiyle ilgili size özel bir video çekeceğim. Dünya ve Türkiye ile ilişkili. Ama tabii ki Güneşin Koç burcuna geçmesi hayatında yeni bir sayfa açmak. Enerji yükseliyor bir kere her şeyden önce. O balığın ondan sonra enerjisinden artık çıkıyoruz. O yorgunluk hissi, o belirsizlik, o içe dönme, o sessizlik, o huzur arayışı artık bitiyor. Koç başlıyor. Hani o artık harekete geçiyoruz. Motivasyon başlıyor, heyecan başlıyor. Ondan sonra frene basmadan böyle gazı köklermişçesine bir süreç başlıyor. Enerji ciddi anlamda yükselmeye başlıyor arkadaşlar. Cesaretimiz artmaya başlayacak, hız artmaya başlayacak, acelecilik artmaya başlayacak. Bir de zaten Venüs de Koç'ta, Merkür de Koç'ta. Gel ki bu ikisi retro. Hani bu Koç geçişi bu kadar hızlı olmak, bu kadar dinamik olmak, bu kadar performansı yükseltmek çok da tatlı olmayabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Bu kadar retro hatalı kararlar almayı, pişmanlıklar duymayı ondan sonra bize anlatabilir, getirebilir burası. Tabii ki Güneş Koç'a geçince birazcık da böyle bir rekabet duygusunun da yükselmeye başlayacağı bir zamanı anlatıyor bize. İyidir Güneş'in Koç'a geçmesi. Çünkü kafamıza koyduğumuz şeyi yapıyor. Mesela balıkta netlik yoktu ya. Güneşin Koç'a geçmesi bir kere artık netleşiyor. Ne yapmak istiyorum? Hedefim ne?
Ne yöne doğru gitmek istiyorum? Ondan sonra ne yapmak istiyorum? Hedefim ne? Bunlarla ilişkili netleşeceğim bir zaman bekliyor bize. Konsantrasyonu bir kere toplamaya başlıyoruz her şeyden önce. O balın o dağılan enerjisini hop toparlanıyoruz. Ondan sonra ayağa kalkıyoruz. Ertelediğimiz ne varsa hop hayata geçiyoruz hızlı bir şekilde. Güneşin Koç burcuna geçmesi birlikte. Ama tabii ki tartışmalar, didişmeler, kavgalar, bık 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 bunlar da artar tabii ki. Koç yani en nihayetinde. Hafif böyle huzursuzluklar ondan sonra elbette ki ortaya çıkabilir. Duygusal anlamda kendimizi daha net bir şekilde ifade etmeye başlayacağız aslında. İlişkilerde tutku da artmaya başlar Güneşin Koç burcuna geçmesiyle birlikte. Tatlı bir süreçtir. Bunun yanı sıra başka ne var bu hafta derseniz eğer, hafta sonuna doğru bir Venüs-Plüto kontağımız var. Bu da tatlı. Gerçi Venüs retro ama olsun. Bu Venüs hem Venüs-Plüto kontağı var hem de Güneş-Plüto kontağı var. Bu ikisinin kontağıyla özellikle cuma, cumartesi, pazar gibi düşünebilirsiniz bunları. Biraz böyle ilişkiler konusu masaya yatacaktır. <coughs> Gerçekten de eski sevgililer, eski partnerler, eski ortaklar, eski arkadaşlıklar gündeme gelebilir, kendini belli edebilirler. Ya da uzun süredir işte atıyorum çok eskiden sarışındınız diyelim. Ay ben tekrar mı sarıya dönsem acaba diyebilirsiniz. Eski modellere dönmek açısından iyi bir zamandır. Cuma, cumartesi, pazar mesela rahatlıkla kullanabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Venüs Plüto kontaklarında tutku artar. Hem Güneş'le birlikte olacak bu ikisinin kontağı. İlişkilerdeki ihtiras artar. Libido artar. Etki oranı birden yükselir. Daha hızlı aşık oluruz. Daha hızlı birilerinin etkisi altına gireriz. O yüzden cuma, cumartesi, pazar bir aşk meşk işleri konusunda böyle hazır bahar da geldi. Böyle o gönül yayları da gevşemeye başlayacak. Böyle hafta sonu böyle bir çapkınlık turu da söz konusu olabilir belki. Venüs Plüto kontağı Venüs retro olmuş olduğundan dolayı gizli yatırımları da anlatır bize. Gizli yatırım planlarını, parayla ilişkili niyetlerinizi çok fazla ortaya dökmeden böyle gizli gizli arka planda bir şeyleri yönetmeyi de bize anlatabilir. Böyle bir hafta bizleri bekliyor arkadaşlar. Bir haftanın ilk 3 günü atlattıktan sonra oh önümüz artık yaz. Yaza doğru gidiyoruz. Bahar başlıyor çünkü. Bu hafta benden 2 tane video alacaksınız. Bir, Güneş Koç geçişi. 2, ay sonunda Koç burcunda bir tutulma meydana gelecek. Bir ay tutulması 29 Mart'ta. Onunla ilgili bir videoyu bu hafta sizlerle paylaşacağım. Bilginiz olsun. Hepinize tatlış, minnoş bir hafta dilerim. Hoşçakalın. Bay bay.